Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar.
Aleyküm selam diyelim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar.
Arkadaşlar derman gelmiş geçen BİM'den şey aldırdım. Canım irmik tatlısı dediydi. Derman gelirse yaptırırım dedim.
Babam sever.
O da bugün gelmiş, hoş gelmişler.
Hoş bulduk.
Çocuklarla beraber gelmişler. Nail, Ali, Ayaz. Biz de oturuyorduk. Ben de dedim derman bana bir tatlı yap diye, bu da yapayım dedi.
Evet. Şunu koyacağım ama küçük mü ki neyse. Bunu karıştıracağım zaten.
Ben şu
Evet canlar, 4 su bardağı şeker ekledim irmik tatlımız için. Bu mutfakta evlenmeden önce ben çok irmik tatlısı yapardım. Üçer tepsi, ikişer tepsi.
İzmir'deki çok güzel olurdu ya.
Havzali babamgile götürdük, orada yerdik. Şu şerbet biraz koyu olduğu zaman daha lezzetli oluyor. Şimdi bir su bardağı şuna ekledim. 3,5 su bardağından fazla da buna ekledim. Yani 4 su bardağı aslında ama babamların tepsisini bilmiyorum. Şimdi bir bakayım şurada tepsiye. Heh. Şuna yapalım. Evet, anca bu tepside.
Ha yapar.
Aslında birazcık daha şey olsa şerbet dökeceğiz ya. Derin yok mu ki?
Bir tane dört köşe vardı, onu yapayım. Nerede ki o? Annene söyle.
Borcam mı?
Yo yo, bunun şu onun fırını var ya, fırının. Fırınki dört köşe diyecek. Diğerine herhalde o.
Ha, o ama yuvarlağı daha iyi olur gibi sanki baba.
Değil mi?
Şu biraz daha derin gibi sanki ondan. Ama bu da küçük.
Değil mi? İkisine yap.
Ama bir tepsilik yapıyoruz.
He.
Ha dur şunu yapalım baba. Dur.
Bu neymiş?
Burada bir tane de borcam buldum.
Ha, bu. O dört köşe mi?
O dört köşe. Yine en iyisi bu.
Bugün hava iyi mi?
Vallahi iyi. Gündüz çok soğuktu. Niğde falan dolmuş. Haberlerde gördün mü?
Allah Allah.
Vallahi dolmuş Niğde.
Bugün gündüz iyi değil mi canım?
Oranın soğuğu demek ki.
Bak pazardan hem iyiydi ama.
Gündüz iyiydi. Öğleden sonra iyiydi. Akşam da hemen geri soğudu zaten.
Tabii canım. Kış günü. Kış günü hoş günü olmaz.
Şimdi irmikler falan ha buradaymış. Zaten bir paket yeter.
20 ne bir şeyler de aldık. Onun içinde herhalde. Bak hele onun içinde mi?
Kabartma tozu. Annem deodorant almış. Buraya koyayım da.
He, bugün biz de aldık. Gittik.
Limon da güzel oluyor aslında kabuğu.
Limon da var. Nasıl, hangisini yaparsan?
Yarın bundan dökeyim, azıcık da ondan rendeleyeyim.
Limon da var, portakal da var.
Ellerimde çatlak canlar. İnanın şunu açamıyorum. Şöyle.
Neyden çatla? Samandan mı?
Sudan mı? Samandan önce çatlaktı zaten.
He. Soğuk, ayazdan da olur ya.
Ayazdan. Yazın topraktan çatlıyor. Kışın da ayazdan. Yine de elhamdülillah. Krem sürüyoruz. Azaltıyor. Heh, şimdi kabartma tozumuz. Unumuzu da çıkartayım ben.
Un var mı orada?
Allah. Anneme burada epeydir ben bir şey yapmıyorum ya canlar. Bulacağım inşallah. Şu un mu?
Geçen ilk ay iyileştirdi oralar da.
Un herhalde. Şey unu falan değil değil mi? Balık unu falan değil, böyle poşetli koyuyor ya.
Yok canım. Balık unu ayrı koyuyor, onu şey diyor. İçine katmaz ki.
İşte poşette ya.
Dur sorun bakalım bir.
Hey anneme bir sor ki.
Var var, açtım ya. Bu yana açık.
Bu yana.
Ha. Sıcak suyumuz var arkadaşlar. Sıcak suyu enerjiyi kapattık.
Şeyden mi? Doğalgazdan mı geliyor?
Doğalgazdan geliyor. Doğalgazı açtık suyu. Bu doğalgaz şeyi kombi durmuyor. Bayağı devamlı çalışıyor. Sudan mı arkadaşlar? Önceden kendini dinlendiriyordu. Ev sıcak oluyordu. Şimdi bilmiyorum. Gece gündüz çalışıyor devamlı.
Şimdi şerbetimizi ocağımıza katalım canlar. Şerbetimiz kaynasın.
Şunun adı nedir bu? Şöyle şöyle çalışıyor bu. Bazı 21'e göre bazı 20'de çalışıyor.
Termos ne o? Termos mu?
Ne diyor? Termostat ne diyorlar bunlar?
Ha.
Ben getirmem de.
Termostat mı?
Termostat he. Sen getirin bak. Bu da aşağıda su 45'te. Şu yukarıdaki de bazı 50'ye çıkıyor. Bazı 52'ye çıkıyor. 45-46 öyle çalışıyor. Şu kırmızı ortada kırmızı yandığını çalışıyor.
Şimdi bana diyorlar sen de Fatih Mahallesi'nde, ben Fatih Mahallesi'ndeyim. Annem yakın mı diyorlar ya.
Evet.
İkimiz de aynı mahalledeyiz diyorum ama aramızda bir tepe var canlar. Tepenin bu tarafına yol yapıldı, doğalgaz yapıldı. Bizim o tarafa ne doğalgaz yapıldı ne de yol yapıldı. Ve orası daha sakin, sessiz, 3-4 kişilik bir şeyiz.
Bunlar Tarlanın içi arkadaşlar.
Komşuyuz biz.
Tarla diyorlar. Sonradan şey geçti, ne diyorlar o?
İmar.
İmar planına geçti, şey girdi. Ondan sonra ev yapılmaya başladı orayı. İmara soktular, ondan sonra oldu yani. Daha bunların yolu var ama tam böyle şey değil.
Evet.
Bunların orada altyapı da geçmedi.
Hiçbir şeyimiz yok.
Öbür reis geçirmedi.
Ne diyor? Biz şeysindeyiz diyor. Bir şey
Belki bu reisimiz yapar ya.
İnşallah. Şimdi bir su bardağı şeker ekledik ya buna canlar.
Soğukta.
Şöyle 2 kaşık da yoğurt ekleyeceğim. Sulu kısmından. Çabuk çözülsün diye. Çok da çırpmayacağım. Çünkü çok çırptığımız zaman çok kabarıyor. Çok kabarık da güzel olmuyor. Babam seviyor irmiği. Nail de sever. Biz de sık sık yaparız.
İzmir'de
Şimdi şöyle yumurtalarımı da kırayım. Kabartma tozunu katmadan bunları bir çırpayım şöyle. Bismillah diyelim.
4 tane yumurta kırıyorum. 3 de çok az oluyor. Aslında az olmuyor da tepsiye göre borcamımız da bayağı büyük. Olmuşken güzel olsun.
Yumurta da kaç liraydı ya? 140 lira mı olmuş?
120 miydi çörek yaparken baba?
He. Yumurta bundan 2 hafta önce 90 lira, 70-80 liraydı. Bir bakıyorsun neyin ne çıkacağı belli olmuyor.
Evet.
Bugün sordum pazarda bir tanesine 140 lira diyor. Bir de 130 liraya var diyor.
Bugün pazarcılar kendi kendine konuşuyordu. Herhalde müşteriyle konuşuyordu. Kulağım hani onlara takıldı birazcık. Her hafta mı zam gelir diyor kıyafete. Yok diyor, her hafta zam gelmiyor da diyor. Karışıklık oldu herhalde diyor. Kendi kafasına göre artırdı herhalde. Geçen hafta diyor şu kadardı diyor. Bu ne böyle diyor. Her hafta mı zam olur diyor. Yok diyor, zam olmuyor her hafta canım diyor o da.
Kendilerine koyuyor arkadaşlar çoğu da.
Aynen kendileri kafalarına göre tutturabildiklerine vallahi.
He.
Mesela bugün ben dayımların şeysine mop aldım. 300 TL diyor. 250 olsun dedim. Hemen tamam olsun o zaman dedi. Yani 300 dese onu vereceğim.
Pazarlık yapmasan vereceğim.
Aynen ben seviyorum pazarlık yapmayı. Sünnet canlar. Pazarlığınızı yapın vallahi.
Zaten onlar fazla istiyorlar. Pazar yaparlarsa hiç kıralım diye.
Evet. Sonuçta bak 250 de kurtarıyor. 300 de alsa o da kâr diyor yani.
Tabii canım. Ondan yine 50 lira kazanmıştır.
Evet.
Onda verse 100 de kazanacaktı. Tabii o da kazanacak da fazla istiyorlar işte.
Yani onun için pazarlığınızı yapın. Bir yandan da gözüm toparlamadı şöyle. Yoğurdun işi bitti. Yoğurdun sulu kısmından koyduk ama bakın zor çözüldü. Şimdi.
Fazla özenme, iyi olmaz bak ha.
Özenmiyorum. Yoğurdu çırpıyor.
Özendiğin zaman iyi olmaz. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ya usta da geldi. Bu yana gel usta, görükmüyor buradan karanlıkta.
Yüksel Usta'nın nane irmik tatlısı istemiş.
He.
Derman onu yapıyor. Ben de fazla özenme, özenince iyi olmaz diyorum.
İyi olur iyi usta. Dermanın bu işi biliyoruz.
Olacak işte. İnşallah.
Hadi hadi bakalım.
Hadi bak.
Her zaman aynı olmuyor. Malzeme farkı oluyor. Mesela irmik bile çok önemli.
Ya siz oradan alıyorsunuz.
Benim irmiğim farklı. Ama bu irmik güzel. İri, birazcık iri irmikte irmik tatlısı daha güzel oluyor. Bir de ufakları var. O da herhalde helvaya falan iyi oluyordu. İrmik helvasına.
Bunu şeyden alın. Aklıma gelirdi BİM'de.
İyi yapmışsın bakın. Çözüldü artık. Az bir iki kaldı ama onlar da.
Ne o, yumurta mı çözülüyor?
Yo yo. Yumurtayı çözdük. Bir de yoğurt kattık ya içine.
Yok.
Açıldı. Açıyoruz, çözüyoruz. Şöyle bir su bardağı yağ ekleyeceğim.
Ben bunu böyle bir şeye bakayım dedim. Google'a bakayım bir kendim yapayım diye gittim.
Yapacaktın değil mi baba?
Ah, sonra şeye gidiyor. Erdoğan yine gittik ya. Unuttum.
Var mıydı misafir?
Varmış, komşular vardı. Onlar gitti. Sonra Elektrik geldi.
Cafer yengem ameliyat oldu ya canlar. Emmimler böyle hani gönül almayı biliyorlar. Birisine bir şey olduğu zaman gidiyorlar ediyorlar. Sağ olsun çok gelenleri gidenleri oluyordu. Çok güzel bir şey. İnsanlar hani böyle hastalıkta, düğünde, bayramda geleninin gidenin olması.
Gidenin olursa giden ya. Gele. Mesela sen.
İşte emmimler o görevi yaptıkları için maşallah gelenleri gidenleri de eksik olmuyor.
Ya.
Allah eksik etmesin. Bayağı oldu ameliyat olalı. Biz geçen gittik, doluydu ev. Bakın yine bir sürü kişi geliyormuş maşallah.
Ha.
Hı, tamam canlar, artık çok karıştırmıyorum. Hemen şunu da yarım ekleyeceğim şekerli vanilyayı. Ben çok abartılı sevmiyorum bunu. Ama yine de azıcık bundan da aroması olsun. Şöyle yeterli. Bunu da bir dahaki sefere kullanırız.
O neye yarıyor?
Koku.
Ha.
Şekerli vanilin diyorlar ya.
Bu da kabartma tozu.
Evet. Bunun da hepsini katmak istemiyorum. Birazcık şöyle iyice kabarmasın. O zaman daha lezzetli oluyor. Ne kaldı şimdi? Yağı ekledik. Un ve irmiğimiz kaldı. Onun için ayrı bir bardak alacağım. Yapışmasın bardağıma diyerek ben şuradan kuru bardak alayım.
Hı hı. Hadi bakalım.
Tarif veriyoruz bugün sizlere canlar. Bakalım nasıl olacak.
O tüp niye öyle yanıyor? Kırmızı gibi yanıyor.
Ay, kısayım mı?
Bilmiyorum bir şey dersen şey. Ha.
Acaba şu altı mı denk değil ki? Şimdi şunu şöyle ekleyeceğim. Unumuzu. Kaşıkla da koysaydım olurdu da. Şimdi babam bir daha çekmeyeyim dedim.
Kim o gelen?
Nail'dir.
Ha.
Nail.
He.
Bak o.
Teneffüsten mi geliyor?
Havada kar yağıyor mu diye bak.
Ha. Hava açık ya.
Kar göstermiyor ki ay.
Bundan
Kar iyi yağdı maşallah ya.
bir su bardağı bundan ekliyoruz. Şöyle bir su bardağı da irmik ekleyeceğim. Şöyle bir. Bunu da yavaş yavaş ekleyelim de. Yine kıvamına göre.
Bu da olsun değil mi?
Bir de öksürük gelir gibi oluyor. Geçmedi daha, neyse bu. 2 haftada geçiyor diyorlar. Bir hafta oldu geçmedi.
Geçmez oğlum bu. Kıvamına varmayınca geçmiyor.
Değil mi? Olur alır canlar. Göz kararı hissettim ben onu.
He.
Azıcık da şu limonumuzdan da rendeleyelim. Bunun kokusunu daha çok seviyorum ben.
Pazarda en ucuz limon ya bu sene.
Değil mi?
He. Geçen hafta 10 liraya da bu hafta sormadım.
Vallahi bol bol da limon tüketelim.
O kaç lira? 15 lira mı?
Limon her şeye çok iyi geliyor. Yeterli. Azıcık da bundan kattık.
Benim limon sarar gibi oldu ya. Neden bugün su verdim ya acık.
Ha, içeriye de girdi ya baba. Hava değişikliği oldu ister istemez.
Değil mi? Belki de sıcağı sevmedi. Ama orada pek sıcak değil biliyor musun? Normal yani. Orada zoba yok, şey yok.
Bakın kıvamı çok güzel oldu.
Hadi bakalım.
Ben kafadan hep bu şekilde yaparım. Tutar. Şerbetimiz de koyulsun. O zaman bu mu soğar artık hangisi soğarsa biri soğuk olacak biri sıcak olacak. Babam yarın da yer. Böyle. Bunun içine ceviz de güzel olur. Varsa ceviz de ekleyin.
Vardı cevizimiz.
Sen seviyor musun?
Neyse bir daha olsun ceviz de şimdi.
Mesela Ayaz'ım çok sevmez. Alim çok sevmez cevizi. Ben de cevizi çok severim aksine hani böyle şeylerde.
O ceviz, cevizi şiitliyor mu? Böyle tane tane mi koyuyorsun yoksa?
İçine he böyle çok büyük büyük değil de mesela 2'ye 3'e kırıp atınca da güzel oluyor.
He. Neyse bunu böyle bir yiyelim bari de.
Aynen. Zaten belki bundan sonra sen de yaparsın. Çok kolay.
Bir de ilk ay yaptı. Onun da aklına neydi onun adı?
Şeyli miydi? Kadayıflı mıydı?
He.
Kadayıflıydı. O da kek gibi oluyor yine.
O da bir şey. O da güzel oluyor ha.
Ondan ben hiç yapmadım. İki ablam yaptı da. O da şerbetli oluyor yine canlar. Kadayıflı şerbetli kek gibi bir tatlı ama güzel oluyor.
He.
Vallahi şöyle elimi yıkadım ya şöyle yapıvereyim.
Yapıyor bak.
Yıkadım elimi. Sabah beri su da zaten.
O yağ mı?
Yağ. Birazcık altını yağlıyoruz.
Yapışmasın diye mi?
Annemin fırçası falan var mıydı bilmiyorum.
Biz anlamadık fırçadan fırçadan.
Fırça yoktur büyük bir ihtimal.
Biz köylüyük.
Bazen peçeteyle falan sürüveriyorum ben. Aha oldu canlar. Şimdi önemli olan pişirmesi.
O zaman şerbetimiz kaynayacak değil mi?
Dur dökelim bakalım nasıl olacak şeysi.
Ha.
Şuna dökelim. Baba şöyle bismillah. Şeyini de tam ayarlamışım şu tabağını.
Hmm. Hadi bakalım bir kabar bakalım.
Normal şartlarda kabarsın yeterli bize. Canımız tatlı istediyse hem malzemesi her evde olan malzemelerden hem de güzel hafif bir tatlı diyelim.
Çalıştı bak, çalışıyor duruyor, çalışıyor duruyor. Kom.
Bir tane takipçim yazmış. Nail'de bir tane küçük aldık baba, şunu yarım kilo mu bir kilo mu şeker aldık. Nail dedim bir çuval almayı düşünüyor. Bir çuval şeker mi sakın tüketmeyin sakın diye yazmış. İlaçla yaşamak istemiyorsanız şekeri, çöreği, unu, hamuru, poğaçayı azaltın.
Tabii doğru söylüyor da.
Her şey ondan geliyor diye her hastalık.
Tatlıyı biz fazla yemiyoruz da siz yaparsanız yiyorsunuz. Biz öyle fazla şey etmiyoruz yani.
Baba ben de yapmıyorum artık farkındaysan. Ben her gün yapardım. Hem çok kilo almıştık. Boş kalınca tatlıya sarmıştık. Sürekli yapıyordum ve kiloyu çok aldık. O yüzden artık yapmıyorum canlar. Böyle köşeler olsun.
Ben bugün daha az yedim. Emingile gittik. Orada bir yarım ekmek yedim. Bir de burada meyve yedik. Annengile, ebengile.
Evet.
Ondan yatacak.
Tamam. Şimdi bunları böyle çıkartalım. Bunların şeysi de şöyle alt üst ayarlayacağım. Fanlı şurada bakın. Şunu da şöyle 150 dereceye bir ayarlayayım, yanmasın. Başka bir şey ayarlanıyor mu acaba bu?
Şurada bir şey basıyordu Cansu. Ha ora.
Ha, şuna. Saati mi ki?
Çalıştırmıyor. Ha tamam çalıştı.
Ama bundan çıkarmamız lazım değil mi? 120 alt üst çalıştı da baba. Şundan. Şundan mı acaba? Yok.
Şu olması lazım.
Neyse inşallah saatini de ayarlamışızdır. Şu ben saat olarak biliyorum ama şu an çalışıyor.
Bahan ya.
Biraz sonra bakarım. Oldu inşallah.
Şerbet dökmeden mi koyuyorum öyle?
Yok, şerbeti bu pişince dökeceğiz. O zaman olmaz.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Ben görmedim hiç, ilk defa diyorum ya.
Yok, şerbeti o pişecek, üstüne dökeceğiz.
Onu ha, o pişecek ondan sonra.
Çekecek işte.
Ha.
He, yarına daha da güzel olur çekince.
O zaman bakalım bakalım arkadaşlar.
Bak şerbetimiz de kaynıyor. Altını kısıyoruz artık. Biraz sonra birazcık limon damlatacağız. Azıcık koyusun. Koyu güzel olur.
Tamam. Hadi bakalım.
Ben şunları hemen yıkayıvereyim. Şunu da sağ ol baba.
Sana kolay gelsin o zaman.
Şunları kaldırayım.
Tamam.
Kahve yapayım, içelim.
Tamam.
Çay içmeyeceğiz.
Evet arkadaşlar şöyle diller ya nar gibi kızarmış diye.
Evet, çok güzel pişirdim maşallah.
Vallahi yine de yanında yattılar ya. Oo kitir kitir olmuş.
Şöyle. Tam istediğim gibi oldu herhalde inşallah canlar. Kesimim benim çok orantılı değildir. Dostunu düşmanı pek bilmezdirler böyle orantılı olmayınca. Yine de şöyle keselim bakalım canlar. Bir dilimi babamı doyurur mu? Bilmiyorum artık, yerken göreceksiniz.
Bir dilim yiyeyim. Bir dilim yiyorsa iki dilim yiyorum ben her zaman.
İki dilim. <coughs> Şerbetimiz de oldu. Kıvamı gayet koyu. Şimdi ikisi de elimi yakmıyor canlar.
Hadi bakalım.
Şu çıkalı 5-6 dakika olmuştur herhalde.
Evet.
Bardaklar getirdiğimde çıkarmıştım. Bu daha biraz daha sıcak ama şerbetimizi pencerenin önüne koyduk. Soğudu.
Dışarısı buz gibi değil mi?
Evet, dışarısı çok soğuk olduğu için yoksa daha dökemezdik. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şöyle her tarafına eşit bir şekilde yayıyoruz.
Burada kadayıf gibi geçiyor mu suyu üstünü?
Mesela bunu hep dökeceğim baba. Bunun hepsini çeker bu.
He, dökeceğim iyi olsun.
Şerbetli bol güzel oluyor ya.
Ha.
Şimdi 5 dakika sonra hiçbir şey kalmaz. Şerbeti falan gayet güzel oldu bence.
Tabana geçer. Eline koluna sağlık.
Afiyet şifa olsun. Şöyle bir ocağı sildim. Kahve içtik canlar.
Kötü olmuyor arkadaşlar. Evladım görüyorsunuz.
Makineye atmıyorlar. Hemen bunları da yıkayayım. Tatlımız da hazır.
Bir gelen bir iş yapıyor. Sağ olsunlar. Gelinden, gelinden, kızdan hepsinden Allah razı olsun. Allah'ım da bunlarınkine yapsın.
Amin cümlemize inşallah.
Gelinleri, kızları, kız olan kızı, gelinler olan gelinler yapsın. Hepsinden Allah razı olsun. Biz anamıza babamıza nasıl baksak bunlar da bize bakıyor. Ne ektiysen onun biçerim diyorlar ya.
İnşallah.
Biraz sonra şeker şerbeti de çeker, tam olur inşallah.
O zaman videomuzun bakalım bakalım ne gösterecek arkadaşlar.
Tadına bakarken görüşürüz.
He.
Yani siz bakarsanız biz gideriz de. Şunu da yıkayayım, ben de salona geçeyim.
Tamam hadi bakalım. Sana da kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Tatlımız güzel olmuş da şöyle şeyi büyük olduğundan biraz parçaladık.
Şey, küreğimiz büyük. Bunun küreye şeysi yani.
He.
Çemçesi.
Eline sağlık DERMANIM, güzel olmuş. Kapat onun ağzını.
He.
Leyla Sultan pekmeziymiş, yemiyor.
Ben yemem.
Annemle biz yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Bu videomuz da böyle olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımıza kalın.